Oo, doktor. Çıkıyor musun?
Evet.
Ah be. Ne güzel şöyle bir iş bulamadık. Erkenden çıkalım.
Saat sabahın 3'ü, insaf be.
E hadi git sen. Yengeme selam söyle.
Sen burada mısın?
Buradayım.
Kenan Acar burada mı?
Ha. Ufaklık Emre de babişkosuyla kafa kafaya verdiler, çalışıyorlar. Maşallah.
Ulan ne yaptın ettin? Baba oğul beraber vakit geçirmeye mecbur ettin. Ya bu baba oğul olmak zaten çok tuhaf değil mi ya? Büyüyorsun ama gene de peşini bırakmayan bir şey var yani. Kocaman adam oluyorsun. Meslek sahibi oluyorsun. Evleniyorsun, barklanıyorsun ama babanı görünce hop çocukluğuna ışınlanıyorsun. Sanki böyle yine boyun yetmiyor da aşağıdan kafanı kaldırıp bakıyorsun ona öyle. Halbuki senin boyun çok daha geçmiş değil mi? Aklında hep böyle en güzel, en güçlü, en genç haliyle kalıyor ya. Sonra zaman geçiyor. Yeterince sevgimi gösterdim mi diye düşünüyorsun. Genelde de pişman oluyorsun. Tamam be, tamam.
Orhan Yavuz'la terapi saati sona erdi. Şimdi haberler.
Duygusuzsun, duygusuzsun. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Wow, işte 7'den 70'e. Hocam ekip gibi ekip.
Hocam bu hem şarbon hem şarbon değil. Ya boğazdaki nodüller hiçbir şey açıklamıyor.
Tek açıklama çocukta hem şarbon hem sarkoidoz olması olabilir.
Tabii. İki inanılmaz nadir görünen hastalık şans eseri aynı anda görünüyor.
Daha iyi bir teorim var mı?
Şarbon ve alerjik bir reaksiyon.
Hemen en prestijli tıp dergisine yaz o zaman bu hastayı. Zira sıra dışı bir alerjik reaksiyon.
Tamam tamam hadi kavga etmeyin. Aynı anda ikiniz de haklı olabilirsiniz. Alerji de değil, tesadüf de değil. Birinci hastalık diğerini tetikledi.
Şarbon bağışıklık sisteminin düşmesine neden oldu.
Ve uyuyan sarkoidozu tetikledi. Şarbon için antibiyotiğe devam, sarkoidoz için de metotreksat verelim. Tamam?
Peki.
Hadi hadi siz de arkadaşınızın peşinden gidin. Şimdi kapıları çarpıp kırmasın ortalığı. Ergenliğine geri döndü çünkü.
Bu sistem işlemiyor değil mi Ateş Hoca?
Yo, gayet iyi gidiyor bence.
İyice nefret ediyor benden.
En azından siz yanındayken nefret ediyor.
Doğru. Bu da bir şeydir. Neyse. İyi akşamlar.
Yani oğluma her iki hastalık için de mi tedavi uygulayacaksınız?
Her iki ihtimali de göz önünde bulunduruyoruz.
Nasıl yani? Her şeyi boca edelim. Hangisi işe yararsa şansına. Öyle mi?
Çorba yaparken bazen işe yarıyor.
Çorba yaparken işe yarıyor mu?
Ne bileyim abicim, aklıma o geldi işte.
<laughs> O kadar saçmaydı ki adam tepki veremedi. Helal ya. Ne oldu?
Yok bir şey.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.